Sayın Milletvekilim, Sayın Genel Sekreter Yardımcım, Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, sevgili kadın kolumuz, gençlik kolumuz, mahalle temsilcilerimiz, değerli muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, kıymetli basınımız, sevgili Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu anlamlı gecede dayanışmanın, birlikteliğin ve örgütlü mücadelenin gücüne inanan sizlerle bir arada olmaktan büyük onur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece bir dayanışma gecesi için değil, bugün burada örgütümüzün geleceği için omuz omuza verme irademizi ortaya koyuyoruz. Pendik İlçe Başkanlığımızın yıllardır emek verdiğimiz eski binamız kentsel dönüşüm kapsamına alınmıştır. Kentsel dönüşüm sürecine giren ilçe binamızın görevi döneminde satın alınmasında büyük emeği olan eski ilçe başkanımız Halit Temiz'e ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İlçemizin ihtiyaçlarını gözeten, geleceği düşünen ve örgütümüzün gücünü arttıran bu katkı her zaman saygıyla anılacaktır. Bu bina sadece dört duvardan ibaret değildir. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pendik'teki nefesidir, sesidir, iradesidir. Halkın derdini anlatabildiği, yurttaşın kendini güvende hissettiği, gençlerin umudunu büyüttüğü, kadınların eşitlik mücadelesinin, emekçilerin hak arayışının, öğrencilerin geleceğe dair beklentilerinin buluşma noktasıdır. Dolayısıyla bugün burada toplandığımız dayanışma gecesi yalnızca bir maddi katkı etkinliği değil, örgütümüzün onurunu, kararlılığını ve mücadelesini geleceğe taşıma hedefinin bir parçasıdır. Değerli yol arkadaşlarım, sizlerin de bildiği gibi Pendik gerçekten zor bir ilçe. İstanbul'un en büyük üç ilçesinden biridir. Yıllardır birçok eşitsizliğin, adaletsizliğin, yoksulluğun yükünü taşıyan bir ilçede siyaset yapıyoruz.
Aynı zamanda demokrasiyi, özgürlüğü ve cumhuriyet değerlerini en güçlü şekilde savunan, emek veren, katkı sunan, bizi yalnız bırakmayan bir Pendik örgütüne sahibiz. Ve buradan emek veren tüm örgütümüze yürekten teşekkür ediyorum. Sadece seçim dönemlerinde değil, yılın her günü halkın yanında duran, derdini dinleyen bir örgütüz. Tam da bu noktada İstanbul İl Başkanlığımızın bizlere verdiği desteği özellikle ifade etmek istiyorum. İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik göreve geldiği günden bu yana ilçe ilçe dolaşarak örgüte moral veren, zor koşullara rağmen pes etmeyen, her ilçe örgütünde motivasyonu yeniden büyüten bir liderlik sergiliyor. İstanbul gibi büyük bir metropolde örgütü diri, dinamik, heyecanlı tutmanın zorluğunu hepimiz biliyoruz. Ancak Özgür Başkan'ın kararlı duruşu ve emeği bizlere güç veriyor. Pendik'teki mücadelemize verdiği büyük destekten dolayı başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere haksız yere soruşturmalarla, davalarla, siyasi baskılarla karşı karşıya bırakılan tüm belediye başkanlarımızın yanında olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Biz milletin iradesiyle seçilmiş yol arkadaşlarımızın sandıkta gelen iradenin masa başında gasp edilmesine, adaletin siyasete malzeme edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki birimizi sustururlarsa hepimizi susturmak isteyecekler. Ama biz biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütü susmaz, yılmaz, geri adım atmaz. Bütün bu baskılara rağmen halktan kopmayan, hizmeti bir an bile aksatmayan tüm belediye başkanlarımıza buradan sevgi, saygı, dayanışma duygularımızı yolluyoruz.
Değerli yol arkadaşlarım, bundan bir ay önce çok önemli bir kurultay gerçekleştirdik. Bu kurultay partimizin geleceğini yeniden şekillendiren, halkımızla bağını güçlendiren ve umut dalgasını büyüten bir dönüm noktası olmuştur. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel hem kurultay sürecinde hem de sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeniden lider parti yapmak için kararlı bir vizyon ortaya koyuyor. Halkla bütünleşen, sokağın sesini duyan, emekçiden, öğrenciden, kadından, gençten yana siyaseti büyüten anlayışla yola devam ediyoruz. Bugün toplumda gördüğümüz umut, memlekette hissedilen değişim beklentisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik artan ilgi ve destek bu vizyonun eseridir. Biz artık sadece bir muhalefet partisi değil, çözüm bekleyen milyonların umudu olan, iktidara yürüyen bir partiyiz. Değerli yol arkadaşlarım, kimse endişe etmesin, kimse umutsuzluğa kapılmasın. A K P hükümeti artık yolun sonuna gelmiştir. İlk genel seçimlerde halk sandıkta bu adaletsizliğe, hukuksuzluğa ve baskıya karşı yeter artık diyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yeniden ayağa kalkacak, hukuk yeniden işleyecek, demokrasi yeniden nefes alacak, zulüm sona erecek. Bizler susmayacağız, geri adım atmayacağız. Örgütlü gücümüzle, kararlılığımızla bu karanlığı mutlaka aydınlatacağız. Bu yeni siyasi iklimde Pendik örgütü olarak sorumluluğumuz büyüktür. İşte bu vizyonun, bu yenilenmenin, bu kararlı yürüyüşün bir adımıdır. Biliyoruz ki dayanışma Cumhuriyet Halk Partisi'nin en güçlü damarlarından biridir. Biz var olmayı halkına dayanarak bilen bir siyasi gelenekten geliyoruz. Çünkü biliyoruz ki halkıyla bütünleşmeyen bir örgüt yol alamaz. Bugün siz değerli yol arkadaşlarımız da bu bütünlüğün bir parçasısınız. Her bir katkınız bu örgütün tuğlasına, emeğine, geleceğine yapılan yatırımdır.
Değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, yeni binamızda güçlü bir örgütlenme yürüteceğiz. Gençlik kollarımızın sesi daha gür çıkacak. Kadın kollarımız daha örgütlü olacak. Mahallelerimizde bağımız daha güçlü kurulacak. Seçimlere daha hazırlıklı, daha örgütlü, daha kararlı gireceğiz. Çünkü biliyoruz ki örgütlü bir Cumhuriyet Halk Partisi güçlü bir Türkiye'nin teminatıdır. Ses. Bugün burada sergilediğimiz dayanışma yalnızca bugünü değil, yarınlarımızı da aydınlatacaktır. Hep birlikte, omuz omuza, el ele, adım adım, Pendik'te, İstanbul'da, Türkiye'de başarıya yürüyeceğiz. Bu gecenin gerçekleşmesine emek veren komitemize ve tüm yol arkadaşlarımıza katkı sunan, yüreğini koyan, maddi manevi destek veren herkese gönülden teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, unutmayalım ki birlik olursak güçlüyüz. Dayanışma olursa yolumuz açıktır. Cumhuriyet Halk Partisi varsa umut vardır. Hepinizi saygı, sevgi, örgütlü mücadelemizin coşkusuyla selamlıyorum. Afiyet olsun, iyi eğlenceler diliyorum.